Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya ziyaretlerine aralıksız devam ediyor. Ziyaretlerine Bağımsız Eğitim Çalışanları Sendikası ile başlayan Karakaya, Sağlık Eski Bakanı Profesör Doktor Osman Durmuş, Kadın Hareketi Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Elif Loğoğlu, Bağımsız Eğitim Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Ferhat Şahin ve yönetim kurulu üyeleriyle sohbet etti. Bağımsız Eğitim Çalışanları Sendikası'nın ardından Sağlık Eski Bakanı Doçent Doktor Osman Durmuş'la Elazığ Kültür Derneği'ne geçti.
İşin akademik, bürokratik ve siyaset tarafının üçünden de üst düzey yönetimlerinde bulunarak oluşturduğumuz bir tecrübenin çıktısı olarak ifade edebileceğim şu: Ankara'nın tek bir sorunu var. Yani tüm sorunlarının bağlantılı olduğu tek bir sorunu var. O da kötü yönetim. Kötü yönetimin de ana nedeni ranta dayalı, rant merkezli yönetimdir.
Dernek üyeleri özel el yapımı çiğ köfte ikram ettiler. Karakaya ziyaretlerine Osmaniyeliler Dernek ziyaretiyle devam etti. Dernek Başkanı Ahmet Gül, Karakaya'ya çiçek hediye etti. Ankara ve Ankara'da yaşayanların sorunlarını ele alan Karakaya, Ankara'nın çarpık kentleşmeden dolayı nefes alamadığını söyleyerek Ankara'da yaşamayı engelleyen sorunları kaldıracağız dedi. Nefes alan bir Ankara için Ankara'ya Karakaya.